siyer kitaplarında ön planda birinci sırada anlattıkları bir hadise var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 25 yaşında iken Hatice radiyallahu anh havadimiz 40 yaşındaydı. Ve o zaman onlar da adetti. Halen o adetleri devam ediyor onun. Evlenme teklifi kadın tarafından gidiyor. Hazreti Hatice validemiz putperest değildi. Hanif dinindeydi. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın dinindeydi. Tevrat da okurdu. Amcası, amcasının oğlu Varak'ı bin de aynı şekilde Tevrat ve İncil'i okuduğu için ahir zaman peygamberi hakkında bilgileri vardı. Bir de rüya gördü. O işte amcasına anlattı. Dedi sen ahir zaman peygamberin hanımı olacaksın. Alametlerini aramaya başladı. İmanlı bir hanım olduğu için anladı. Bu olabilir mi? Hazreti Hazreti Validemizin akrabalarından birisinin düğünü olacak. Düğüne Haşimi oğullarının hepsini çağırdı. Peygamber Efendimiz'e getirtmek için oraya. Kendisi mesela oturacağı bir yer yaptırdı. Çardak. Tam onun karşısına Haşim oğulların oturacağı yere ayırdı. Haşim oğulların hepsi geldi. Şunu okumuştu Tevrat'tan. Amcasından dinlemişti. Peygamberler günah işlemez. Allah Teala onları kor. İşaret ediyor, çalgı başlıyor. Düğün ya. Çalgı başlar başlar peygamberimiz uyuyor. Çalgı bitiyor, uyanıyor. Bu o diyor. Bu o. Bu Tevrat ve İncil'de haber verilen ahir zaman peygamberi bu. Hemen teklif gönderdi. Kabul edildi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evlendi. Bütün çocukları da bu hanımdan oldu bu hanımdan dünyaya geldi. Hacca gidenler, Arafat'a gidenler görmüştür Hıra Dağı'na. Orada mağarada izvaya çekilmişti bu kadıncağız, bu annemiz. Günde iki defa yiyecek getirirdi Peygamber Efendimiz'in yanına çıkar şey yapardı.